Mod tanıtımlarının hoş geldiniz. İkinci partını çekiyorum. Survivor'da şey nasıl yapılıyor diye. Şimdi ha aynen patlamalardan. Zamanımız yetişmemişti. Introyu koysam zaten şey olacaktı. Ben bu aralar dakikaları çok fazla yapıyorum ya. Bir Golden Apple yapmıştık. Demirimiz yetmemişti. Sonra sahneye bakmıştım. Sonra kapatmıştım. Diamond'dan almayacağız. Bundan alacağız, bundan alacağız, bundan alacağız. Golden Apple'dan alacağız. Uy, bayağı iyi şeyler ha. Bu ne? Aa, vav vav vav, ben bunu alırım. Savaş için alıyorum tabi. Bizon alalım. Molotov gibi bir şey. Evet. Bu neydi ya? Unuttum. Neydi lan? Ha. Nasıl bir şeydi ya? Ya unuttum. Aynen bu silah. Uy 53 iyi ha. Bir savaş için yapılır. Şimdi çok güzel arkadaşlar. Yürüyen bomba gibi bir şey. Göstermeyeyim şimdi yoksa küfür olmasın ortalığın ağzına sıçar yani. Tam 10 kurşun var, 10 kurşunu taralama gibi atarsanız yani arkadaşını trolleyeceksiniz, çok güzel trolleme olur. Hemen şuradan. Yani zaten redstone'u az kullanıyor he. Ha doğru, demir az. <laughs> Hı. Ya bu ne? Map mi lan? Bu ne? AK-47 Barret. Aha bundan lazım. Aha yaparız. Yaparız kardeş. Hemen yapalım. Bu silah mı? Ha tamam aynen silah. Tam silahsa.
Şöyle şundan alalım. Şimdi arkadaşlar ben hemen geleceğim. Ha şey yani arenaya hazırlamak için. Ama şimdi sizde video kapanmak gibi bir şey gözükecek. Tabii ben introyu nasıl yaptığım gibi iki tane videoyu birleştireceğim. Aslında üç tane videoyu birleştireceğim. Yani bana çok çok kötü girdi yani. Yüklenmesi bir saat sürür. Demek ki ben uyurken bu yüklenecek. Neyse. Hemen başlayalım. Ben şimdi size video kapanmış gibi gözükecek ama kapanmayacak. Bunu bilin arkadaşlar. Ve şunu da göstereyim arkadaşlar. Itemlarım gitmiyor. Gördüğünüz gibi. Bu da benim modla. Neyse hemen geliyorum. Ama size bana göre yani bir saat, yarım saati falan gelirim. Ama size göre hemen bir saniye yani. 3, 2, hayır. Abi bir an korktum ha, kılıç almayı unuttum. Çok lag var arkadaşlar. Ben az önce video çekmiştim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. 16 dakikayı yok 15 dakikayı geçti, o yüzden patlamalar oldu. Biraz tamir ettim game modu alıp. Golden Apple'ımız var. RPG'miz var. Yemeğimiz var. Bunu en sonda kullanacağım, su ikisini. Çünkü patlatıyor yani. Ay bakalım bir adamların tiplerine. Tip diye bir şey yok. Çünkü pişbul aldık. Pişbul aldık dedik de bir kafa görüyorum. Tamam, okey. Önce bir silahsız dağılalım. Bayağı ses açmışım. Ya gelin ya. Ne oldu, korktunuz mu? Minigun arkadaşlar, minigun da videonun sonunda kullanacağım. Patlatıyor, göstereyim. Error verdim. Lock. Lock varmış arkadaşlar. Lock. Lock ne demekse. Lock ne ya? Niye çalışmıyor lan? Ha gelin lan. Daha pis buldaydı. Ah. Beni bunu anan. Bir de dur amına. Ah, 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 ah. Aha tuzağıma düştüler. Tuzağıma düştü bir tane mal. Allah belanı versin. Lan lan. Aha, aha ikisini de tuzağa atıyordum. Lan ne oldu? Abi ne oldu? Ya bekleyin ya. Ah, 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 ah. Ah, Golden Apple'ı sonda kullanacağım. What you did yaptım.
Arkadaşlar 5 kere ne? 5 kere öldürsem arkadaşlar şey yapıyorum. Yani bildiğiniz direkt patlatıyorum yani. La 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 la. Aha taktiğe bak. Alttan sık, adamlar yapamıyor. Alttan sıklar yani alttan. Bunu Survival Games taktiğinde yapabilirim. Survival Games taktiği. Ana. Abi en azından şöyle bir mod yükledim ya. Ölüp ölüp de eşyalar. Ya yeter ha gari yeter. Yeter gari. Sen de yani bir insanın sabrı var. Siz bunu istediğiniz lan. Altı alsam ne olur? Ben yukarıya atacağım. Minigun. Lock. Pearl. Şeymiş. Aa, bunun iyi, bunu kullanamazsınız. Bunun daha iyisi GL1 yani. Aa, Golden Apple. Abi ne yutet yaptım. Çıldıracağım ben. La la la. Respawn. Evet 2 oldu. Dur dur dur. Dın dın dın. RPG var oğlum. Öldü mü lan? Allah. İşte. Abi tabii ki de şeydi olsa ya. Oh arkacı. Korktum bir an ha, biri arkacı yaptı diye. Demek ki kursunu çok sekiyormuş. Dikkat edin yani ya. Bu modda da şöyle seyirlik var. Bazen kursunlar sekiyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah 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 Allah. Ha vuramıyorum. La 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 3'e karşı bir adalet la la adalet. Aslında adalet yani. 3 kişi ama onları lan hayır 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 hayır. Golden Apple yemem. En azından yavaş koşuyorlar. RPG dur dur dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ah. Beni görmüyorlar salaklar. Oo. Hop. Abi zıpla. Abi ben. Oy. Lan. Abi korktum. Lan ne oluyor? Abi uf, tablet nasıl sanmışsınız lan? Abi. Tablete bakayım nereden.
Öldü. Mal. Üç oldu. Ya saymasak olur mu? Zaten saymam. Abi bak şimdi su gördüğünüz gibi suna basacağım yerine suna basıyorum. Saymam. Yani saymam yani. Lan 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 su taktiği, su taktiği, su taktiği. Hayvan kursun az mı? 10 kursun kalmış. Ya kardeş. Abi çok kötü çekiyor ya. Neymiş? 3 kursun. Havaya sıkık. Bunu minigun. Evet. Ama bu çok kötü ya. Ama çok kötü. Tek yapıyor ama size sekiyor yani. Sekmedi lan. Lan tek yesene. Oba. Of. Abi taktiğe bakar mısın? Abi korkuyorum gitmeye. Bak ama Golden Apple'ı cidden son anda yiyeceğim. Golden Apple yedikten sonra patlatacağım şimdi. Öleceğim. Lan. Siz bunu istediniz. Oba. Gelin lan. Ölün. Ha. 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 Calm down. Şimdi la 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 la. Oba. Baba ya. Aa niye patlamadı? Lan patlamadı. La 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 la. Bunu unutmayın. Bakın game mode almam lazım. Allahu Akbar. Bakın cidden game mode almam lazım. Ya bir durun beyler ya. Benim için ağlamayın. Benim için ağlamayın. Şunu koyalım, game mode yapalım. Sonra sonra sonra. Hop. Yanlış tuş. Şimdi ama kardeş bir gider misin ya? Kardeş bir git. Kardeş, kardeş, kardeş. Dur, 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 dur. Hemen die yapalım. I want to play die. I want to play die now. Ya bir gidin ha.
Aa, vuramıyor. Allah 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 Allah. Abi oyun dönüyor. Kaç dakika olmuş? Oo, 8 dakika, çok iyi çok iyi. Lan uçsana. Ya sana. Pis bul al, pis bul. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Lan videosu video video video. Ananı. O korktu. Ya söyle oldu. Kelebek ışık sulanmadı. Uyumuş düştü. Ödüm patladı. Ne oluyor amına koyayım? Lan. Vallahi gideceğim ya. Evet. Hemen bunu alalım ve videoyu burada bitirelim. Çok uzayacak. Tamam. Şimdi buradan bir golden apple'ımızı alalım hemen. Canımızı yükseltelim. Aynen yiyelim. Bir kurşunu kalmış zaten. Hop yedik. Gelin lan. Gelin lan. He. Of. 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 Ne oldu da? Oo. Abi. Arkadaşlar patlamadı. Türlü patlatamadık. Bana ne düşüyor burayı patlatmaya TNT ile. Yok. Game mode'da sınırsız kurşunlar o yüzden. Al. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, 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 yeah. Hop hop hop. Abi bu ne? Neyse onlara bir ölüm yaptık. Doğdukları ölüm. Doğdukları an full damage'den ölecek. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim artık. Çok güzel. İyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Ne bay bay?
Amına kodum.
Ne beni çağırıyorsun anne diyorsun.
Seni mi çağırdım?